Evet çocuklar, hepinize tekrar merhaba. Ee, bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde cümlede anlam konusu ve sadece sebep sonuç, amaç sonuç ve şart sonuç konuş konularıyla ilgili bir video yayınlamıştım ve demiştim ki bir sonraki e, dersimizde, videomuzda da bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi beş tane L G S, beş tane de T Y T düzeyinde soru aldım bunlarla ilgili. Onlara bakalım. Hem şuna da bir bakmış olalım. Biliyorsunuz cümlede anlam konusu hem ortaokul hem liseyi etkiliyor. Ee, ortak bir konu. Fakat ne gibi farklılıklar var? Yani biz neden bu konuyu işte sekizinci sınıfta L G S'de farklı e, bir anlamda, aslında farklılık yok. Farklılık sadece soru düzeylerinde, soru seviyelerinde, birazcık onları da görmenizi istiyorum. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Önce ilk beş sorumuz L G S. Gördüğünüz gibi zaten A, B, C, D dört tane şıkkımız var. Amaç sonuç ilişkisi hangisinde yoktur demiş. Öncelikle sorular, soru kökleri bizim için önemli. Olumsuz soru köklü, olumlu soru kökü mü onu dikkat etmemiz gerekiyor. Hakkındaki suçlamalara cevap vermek için bir basın toplantısı düzenledi. Bakın, sonuç kısmı bir basın toplantısı düzenlemiş. Burada bu basın toplantısını düzenlemesinin amacını söylüyor bana. Amacım ne? Hakkındaki suçlamalara cevap vermek amacıyla. O zaman burada bir amaç sonuç cümlem var. Yani bu doğru. Adam eski bir arkadaşını görmek için gelmiş buraya. Gelmiş yine sonuç bölümü. Neden gelmiş diye bir soru yine soramıyoruz burada çünkü yine amacını bildiriyor. Gelme amacı eski bir arkadaşını görmek. Ne demiştim size? Amaç sonuç cümlelerinde amaç kısmının henüz gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmiyoruz. Sonuç kısmı gerçekleşmiş olabilir. Biraz dinlenmek için aracımızı bir ağacın gölgesine çektik. Yine ağacın gölgesine çekmemizin amacı biraz dinlenmek amacıyla. Burada amaç sonuç ilişkimiz var. Evraklarını evde unuttuğu için apar topar eve dönmek zorunda kaldı. Bakın, evraklarını evde unutmuş. Yani neden? Yani eve dönmek zorunda kalmasının nedeni evraklarını unuttuğu için. Çünkü eylem gerçekleşmiş. O yüzden cevabımız Denizli olacak. İkinci sorumuza bakalım. Numaralanmış cümlelerden hangisinde yargı gerekçesiyle verilmiş? Çocuklar, gerekçesi demek yine neden sonuç demek. Bir önceki dersimizde bunu söyleyecektim, unutmuşum. Böyle sorulara çıkıyor. Ya da işte bir önceki cümlenin e, gerekçesi bir sonraki cümlede verilmiştir gibi tarzında sorularda karşıma çıkıyor. Gerekçe eşittir neden demektir. Hemen bakalım. Yani kısaca aslında bu soruda bizden bir neden sonuç cümlesi istiyor. Sanatçı arkadaşlarla Ankara'da temsiller verecektik. Burada herhangi bir şey yok. O akşam Marmara Köşkü'nde verilen yemeği biz sanatçılarla çağrılmıştık. Burada bir durum söz konusu değil. Yemek geç saatlere kadar sürdü. Tamam. Biz ise çok yorgun olduğumuz için erken ayrılmak zorunda kaldık. Evet, erken ayrılmak zorunda kaldık. Bu bir sonuç.
Neden erken ayrılmak zorunda kaldık? Yorgunuz çünkü. Yorgun olma eylemimiz gerçekleşmiş. O zaman cevabımız hops, Denizli olacak. Evet, üçüncü L G S sorumuza geldik. Hangisinde sebep sonuç anlamı vardır demiş. Erken yatarsın, erken kalkabilirsin. Gördüğünüz gibi bu bir şart sonuç cümlesi, değil mi? S S ekiyle yapılmış. Bozulan bilgisayarını tamire götürdü. Burada herhangi bir şey yok. Annesine ona annesine ona yeni bir annesi ona yeni bir telefon almış demek istiyor herhalde. Orada bir hata olmuş. Burada bir şey yok. Parasızlıktan okula gidememiş. Bakın, okula gidememesi bir sonuç. Ve bunun nedeni parasız olduğu için, yani parasız olma eylemi gerçekleşmiş olduğu için cevabımız Denizli olacak. Evet, geldim. Dördüncü sorumuz değil mi? Aynen. Sevgi sadakatle taçlanmadıkça ömrü kızgın çöllerdeki bir damla yaş kadardır cümlesiyle anlam bakımından çelişen hangisidir? Şimdi böyle sorularda çok güzel sorular. Biraz daha yeni nesil soru tarzında. Diyor ki önce buradaki cümlenin anlamını bul. Yani neden sonuç mu, amaç sonuç mu, şart sonuç mu? Sonra da bunun tam tersi anlamındaki cümleyi bul. Bakın buradaki çelişen zıttı demek çocuklar. Tamam mı? Yani burada atıyorum neden sonuç varsa üç tanesi neden sonuç koyuyor, bir tanesi amaç sonuç koyuyor gibi. Şimdi çelişeni buluyoruz ama önce tabii neyi bulmamız lazım? Buradaki cümleyi bulmamız lazım. Taçlanmadıkça demiş. Yani sevgi sadakatle taçlanmazsa ömrü çöllerdeki bir damla yaş kadarmış. Ama taçlanırsa daha uzunmuş. Yani bu bir şart sonuç cümlesi. O zaman ben aşağıda ne bulacağım? Şart sonuç olmayanı bulacağım. Bakın çelişen yani şart sonuç olmayan. Sadakatin olmadığı yerde sevgi olmaz. Evet. E, şart sonuç olduğu yerde olur, olmadığı yerde olmaz. Değişken. Sevginin devam edebilmesi için sadakatin olması gerekir. Evet, yine bir şartım var. Sadakat olması için ne gerekir? Ee, bu gerekir. Sadakat olmasa da sevgi uzun süre devam edebilir. Hmm, şimdi ne demiştim size? Değişken olması lazım. Bakın sadakat olsa da olmasa da sevgi olur diyor yani. O zaman C bir e, şart sonuç cümlesi değil. Sevginin uzun ömürlü olmasını istiyorsak sadık olmalıyız. Bu da şart sonuç cümlesi. Yani A, B ve D şıkları şart ama C şart değil. Ona göre de hiçbir şey değişmez. Yani sadakat olsa da olmasa da sevgi uzun süre devam eder, fark etmez diyor.
Evet, geldik son L G S sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisi amaç sonuç cümlesidir? Kar yağınca okullar tatil edildi. Bakın, kar yağma eylemi gerçekleşmiş. O zaman ben buna ne derim? Sebep sonuç derim. Sınava gireceğinden erken yattı. Sınava girecek, girmesi nedeniyle. Değil mi? Yine aynı şekilde bir neden sonuç. Ziyaretine gidemediğim için bana küstü. Gidememişim, gidememe eylemim gerçekleşmiş. Gitar öğreneyim diye kursa gidiyor. Bakın henüz gitar öğrenip öğrenmediğiyle ilgili bir bilgimiz yok. Böyle bir amaç doğrultusunda kursa gidiyor. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Gördüğünüz gibi L G S soruları, hatta şimdi T Y T'ye geçersek daha güzel karşılaştırma yaparız. Bakın bir kere T Y T'de artık işin içerisinde cümlelerden ziyade cümle şeklindeki dizeler de çıkıyor. Mesela burada dizelerle ilgili bir soru yöneltmiş bize. Yani diyor ki hadi önce bu dizeleri cümleleştir. Yüklemini kurallı bir cümle haline getir, sonra anlamını bul. Yani iş biraz daha çetrefilleşiyor çocuklar. Aslında sorduğu şey aynı temelde. Ve bir şık daha ekleniyor tabii ki de artık E şıkkımız da var. Bakın amaç sonuç ilişkisini sormuş yine bana. Bozuk düzen taşların üstünde takırdayan tekerlekler yollara bir şeyler anlatıyor. Şimdi iki dizeyi bir cümle halinde okuyorum beynimde. Burada herhangi bir şey yok. Anlatıyor gördüğünüz gibi yüklem zaten. Fakat bunun bir nedeni veya sonucunu bana söylememiş. Bir deva bulmak için bağrındaki yaraya toplanmıştı garipler şimdi kervansaraya. Demek ki garipler kervansaraya niçin toplanmış, amaçları nedir? Bir deva bulmak için. Amaçları bu, deva bulmak amacıyla. O zaman cevabım Bursa olacak. Bakın zor değil. Sadece sizi dizelerle şaşırtmak istiyor. Bakalım dizeleri bir cümle şeklinde okuyabiliyor biliyor musunuz? Bu gücünüzü ölçmeye çalışıyor. Bir nokta birleşmiş vatanın dört bucağı, gurbet çeken gönüller kuşatmıştı ocağı. Neden kuşatmış? Hangi amaçla? Ee, bununla ilgili bilgimiz yok. Şişesi is bağlamış bir lambanın ışığı, her yüze çiziyordu bir hüzün kırışığı. Yine bir şey yok. Bir çiçek deme, dermeden sevgi bağından, huduttan hududa atılmışım ben. Yine bunlarda herhangi bir cümle ilişkisi bulunmuyor. Geçtim diğer sorumuza, ikinci T Y T sorumuz. Bakın yine numaralanmış cümlelerin hangisinde bir neden söz konusudur diyor. Gerekçe diyor.
Oyuncu iki ayrı kılıkta biri kendi diğeri oynadığı karakter olarak sahnede boy gösterir. Oynadığı kişinin kılığına bürünse bile seyirciler bunun bir oyun olduğunu unutmaz. Böyle bir durumda oyuncu kendi duygu ve düşünceleri oynadığı kişide eritmiş olacağından bunları dile getirmeyecektir. Böyle bir durumda oyuncu kendi duygu ve düşünceleri oynadığı kişide eritmiş olacağından diyor. Yani bu nedenden dolayı bunları dile getiremeyecek. O zaman cevabım üç. Ama okuyayım yine diğerlerini de. Oynadığı kişinin duygularını kendisine mal edecek. Dolayısıyla sahnede tek bir kişinin duyguları yansıtılacaktır. Böyle bir durumun önüne geçmek için, bakın henüz geçip geçmediğini bilmiyoruz. Geçmek amacıyla. Yani Edirne'de amaç sonuç cümlesi var. Eğer bize amaç sonuç cümlesini sorsaydı o zaman da Edirne diyecektik bu soru için. Bakın farkı ne? Yine L G S ile karşılaştıralım. Daha uzun cümleler, daha e, çok fazla kelime dağarcığımızda olmayan kelimeler, biraz daha girift bir yapısı var, zorlayıcı bir yapısı var. Yoksa hiçbir şey değişmiyor çocuklar. Yine bakın çok çıkan soru tarzlarından biri, hangisinde birinci cümle ikinci cümlenin nedeni veya tam tersi de sorulabiliyor. Burada birinci cümle ikinci cümle nedeni olsun istiyor bizden. Bakalım. Bütün arkadaşlarla görüştük, yarın tatile çıkıyoruz. Şimdi ikinci cümle yarın tatile çıkıyoruz. Neden? Birinci cümle bunu karşılamıyor. Bir ay sonra sınavınız var, çalışmaya başlamalısınız. Çalışmaya başlamalısınız. Neden? Çünkü bir ay sonra sınavınız var. Yani o zaman burada Bursa diyebilir miyiz? Diğer şıklara bakalım. Pazarcılar çadırlarını kurdular, tezgahlarını açtılar. Burada olan durumu zaten anlatmış. Tüm arkadaşlarını çağırmıştı. Ancak çoğu gelmemişti. Burada hiçbir şey yok. Biraz daha odun kömür gerekiyor. Kış çetin geçeceğe benzer. Kışın çetin geçeceğe benzemesinin herhangi bir nedenini bize söylememiş. Yani yine çocuklar cevabımız Bursa olacak. Geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdaki ikili dizelerin hangisinde birinci dize ile ikinci dize arasında bir koşul ilişkisi vardır? Bildiğiniz, bakın yine dizelerle, şiirlerle bir cümle halinde bize vermiş şıklarda. Diyor ki bir koşul sonuç cümlesi istiyorum aslında. Bir bağ ki görmezse terbiye, tımar çalı çırpı basar, dikenli olur. Zaten çıktı. Bakın diyor ki bağ eğer terbiye görmezse orayı çalı çırpı basar, dikenli olur. Ama görürse olmaz. Diğerlerini artık okumama gerek yok diye düşünüyorum.
Ve son T Y T sorumuz bu konuyla ilgili. İkili dizelerin hangisinde birinci dize, ikinci dizede gösterilen eylemin amacıdır? Arkasından bakmıştı ve sarsılarak yansımıştı o güzel resmi dalgalara. Bir şey yok. Aşk içerisinde ölmek için delikanlı bırakmış kendini zamanın nehirlerine. Kaynaklar armağan etmişti gelip geçene ve serin gölgeler bütün kıyılar. Ama tüm ağırlığıyla vadiye sarkmıştı, temellerine kadar iklimlerin parçaladığı, canlı bir sarmaşık gibi görüntüler dökülmüştü kalenin üstünden. Büyük harfle başlayan kısımlar ikinci dizi olmuş oluyor. Aralarına aslında birer eğik çizgi koysak daha güzel olurdu. Şimdi çocuklar, aşk içerisinde ölmek için delikanlı bırakmış kendini zamanın nehirlerine. Şimdi ne, ne sormuştu bana? Birinci dize, ikinci dizede gösterilen eylemin amacı. Bırakmış kendini zamanın nehirlerine, bu bir sonuç. Hangi amaçla bırakmış? Aşk içerisinde ölmek amacıyla delikanlı kendisini zamanın nehirlerine bırakmış. Evet, böylelikle sizinle beş tane T Y T, beş tane L G S sorusu çözdük. Yine sizin sormak istediğiniz sorular varsa her zaman hem Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da sizlere sorduğunuz sorularla ilgili soru çözümleri yapıp videolarla paylaşabiliriz. Gördüğünüz gibi çocuklar, L G S'de, T Y T'de de ortak konularımız çok fazla. Cümlede anlamda bunlardan bir tanesi. Tabii ki şu an sadece cümlede anlamın üç tane kısmıyla ilgili konu anlatımı ve soru çözümü yapmış olduk. Çok geniş bir konu. Diğer bölümlerle ilgili de artık önümüzdeki dönemlerde yine sizlerle soru çözme etkinlikleri ve konu anlatım videoları yapacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. L G S olsun, T Y T olsun konular aynı. Bir tek dediğim gibi cümle yapıları, uzun cümleler, şiirsel ifadeler konularak biraz daha zorlaştırıyorlar işi. Ama sizin altından kalkamayacağınız hiçbir şey yok. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın.